Örümcekadam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Marvel Legends'ın Marvel Spider-Man oyunundan Spider-Man Mark 3 kostümünü açıyoruz sizlerle birlikte. Bunu arkadaşlar bunlardan istiyorumdan aldım. Arkadaşlar gerçekten de çok güzel bir figür. Kendisi Gameverse yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oyun zaten bilenleriniz vardır. Marvel Spider-Man oyunundan. Kutusu şöyle, oyundan bir resim var şöyle. Hem de figürle ilgili. Figürümüz bu şekilde. Bu arkadaşlar Superior Octopus'un açtığımız figürün serisinden, Demogoblin'in serisinden arkadaşlar. Onun da videosunu izleyebilirsiniz. Kanalda mevcut. Şimdi Spider-Man'i açıyoruz. Arkadaşlar bir de şu kostüm de var arkadaşlar. Velocity Suit. Onu da isterseniz alabilirsiniz diyorum ve hemen açmaya başlayalım. Şöyle. Bir saniye. Açtım şöyle. Şöyle oyunun bir tane sembolü var. Bu bayağı güzel duruyor şöyle. Evet, şimdi bu parçamız olarak bir de Demogoblin'in şeyi çıkıyor bu. Sol bacağı bu sanırım. Aynen sol bacağı. Çok güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bacağı şu şekilde. Bir tane şöyle A çıkıyor. Şöyle bir A. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi de figürümüzü artık çıkartalım.
Evet arkadaşlar, figürümüzü çıkarttık. Gerçekten de baya baya iyi bir figür. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Evet, figürümüz zaten Marvel Legends arkadaşlar. Kollarında ve bacaklarında oynama yapabiliyorsunuz. Şöyle ileri, şöyle de geri gidebiliyor. Kafası bayağı iyi. Her yere dönebiliyor. Gözleri çok güzel. Kollar şu şekilde katlanıyor. Maksimum buraya kadar arkadaşlar. Dirsekte şu omuz zırhından ancak bu kadar katlanabiliyor. Şöyle de dönebiliyor. Bel de dönebiliyor arkadaşlar. Şöyle A taneli var bir tane. Bacak o da dönebiliyor. Şöyle bu kadar kırılıyor. Ayak dönebiliyor. Şu. İleri geri ancak azıcık gidiyor. Şu kadar. Şu kadarcık gidiyor. Bu kadar gidebiliyor ancak. Arkasını da göstereyim şöyle. Bakın omurgaya benzer bir şey var. Yani kısacası böyle figür. Video bu kadar. Ben şu an atmayı sakın unutmayın. Abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.